Evet, Feridun'la oyun parkı, oyun parkı videosunun ikincisindeyiz. Gitmiyor mu bu? Be, gitmiyor bu. <laughs> Feridun şu an ata bindin ama atın hiç gidesi yok bence.
Ben de
Nasıl?
yapamadım ya.
Yapamadın mı? O zaman başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Hadi başka bir şeye gidelim. Gel buna bin gel. Şuna bir daha bin bir. Dur. Hazır. Hazır atla. Evet, Feridun'u bindirdik. En çok sevdiğim mavi olduğu için illa mavi topa bineceğim diyor. Feridun. El salla arkadaşlarına. <laughs> Ama sen hemen düşüyorsun. <coughs> Evet. Feridun, gemin güzelmiş. Gemi güzelmiş. O poz, o ne pozu?
Yeni kahraman buldum.
Kahraman pozun. Oo. <laughs> İyi hadi bakalım. Poz kesmeyi bırak şimdi. Başka bir, mesela nereye gideceksin şimdi? Feridun gel bak, ben sana bir şey buldum. İn gel, in gel. Gel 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 gel. <laughs> Geç buraya. Şuna içe, içe geç, içe. İç tarafa, iç tarafa geç. Ha, tırmanabilir misin buna? Bakayım bir nasıl? Oo. <coughs> Sen örümcek adam gibi tırmanabiliyorsun. Güzel. Vay. En üste çıktın mı şu an? Tamam, tekrar in, in artık. Güzel, aferin. Sen bayağı örümcek adam gibi tırmanıyorsun.
Çünkü ben önce adamı çok izlediğim için çok iyi hareketlerini yaptım.
Tamam, şimdi nereye gidiyorsun? Hangisine gidiyorsun şu an? İyi hadi ben de geliyorum o tarafa. Evet, şu an kaydırağa gidiyormuş. Şu an benim bile içimden oraya çıkmak gidiyor. Allah! Evet, şu an çocuklardan benim bile girip hareket etmem zorlaşıyor. Gel seni buraya top, tekrar toprak kop, e, gömelim mi seni top havuzuna? Gömeyim mi seni tekrar buraya? Evet. Şimdi Feridun duruyor. Sırt üstü yat. Evet. E, şu an Feridun kayboluyor. Evet, şu an Feridun'u kaybediyoruz. Evet, yarısı kayboldu şu an Feridun'un. Sadece eli kaldı. Evet. Burayı da kapatalım. Sonra burayı da kapatalım. Aa, şu an Feridun kayboldu. Gö- Aa, orada daha hala... <laughs> Evet. <coughs> Evet, şu an yasaklar yeni kalktığı için aşırı derecede bir kalabalık var çocuklarda. Onlar da haklılar. Evet, nereye gidiyorsun şimdi? Buldun mu atını?
Aha.
<laughs> Yalnız bu at sana biraz küçük gibi.
O zaman ben trambolinle gideyim.
Dromboline. Evet, tekrar dromboline geldik. Feridun'un deyimiyle drombolin. Evet Feridun, drombolinde atlayamadın. Olmadı, bir daha dene. Evet. Güzel. Aferin sana. Peki Feridun, sen takla atabiliyor musun drombolinde? <laughs> Bir de bu aynısını burada yapar mısın? Bir takla atsana, merak ettim. <laughs> Çok güzel takla atıyorsun. Kim böyle takla atar başka? Evet, bu kesinlikle sana özgü bir takla. Evet Feridun, duydun anneni değil mi? Son dört dakikamız kalmış. Başka yapmak istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne? Ya hadi yap bakalım. Evet, yine başladığımız noktaya geri döndük. Evet, bunu sanırım buradaki bu dönen plastiklerden dolayı çok sevdi. Evet, hazır mısın? Evet, bekliyorum seni.
Hadi.
Hadi koş.
Hadi gel.
Hazır.
Sen de.
Hayır, ben gelemem. Evet, o kadar çok hareketli ki. Herhalde sen çok sevdin herhalde burayı.
Evet. Oo.
Biz, ben seni bir daha getireyim mi buraya?
Getir.
Dur o zaman, buradayken dur bir, bir şey diyeceğim. Dur orada. Arkadaşlarına bir şey söylemek istiyor musun?
Yok, video devam etsin.
Ama videoyu kapatmam lazım artık. Evet.
Şarjım bitmek üzere.
Evet. Arkadaşlarına bir şey söyler misin burada? Ama dur, dur.
Arkadaşlar bu video be.
Bakarak söyle.
Arkadaşlar bu video beğendiyseniz kanala abone olup zil tuşuna da basmayı unutmayın. Abone olanları bekliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.